Burdur'un Yeşilova ilçesindeki beyaz kumsalı ve turkuaz rengi suyunun güzelliğiyle Türkiye'nin Maldivleri olarak anılan Salda Gölü'nün Beyaz Adalar bölgesinde göle ve plaja giriş yasağı uygulanmaya başlandı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Burdur Valiliği görevlileri Beyaz Kumsal'ın başlangıcına ahşap bariyerler ve halatlar çekerek alanı ziyaretçilerin kullanımına kapattı. Sabah saatlerinde Beyaz Adalar bölgesine gelen ziyaretçiler kumsalı kullanamayacaklarını öğrendiklerinde şaşkınlık yaşadı. Bazı vatandaşlar kararı yerinde buldu.
Yani memleketimizde böyle güzel doğal güzelliklere sahip çıkılması çok güzel. İyi bir karar oldu. Hatta bazı barajlar başlamıştı. Sonra gölü beslenmez diyerekten barajlar iptal edildi. Çok sevindik.
Alan görevlileri ve jandarma ekipleri yasağın ihlal edilmemesi için bölgede hazır bekliyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada ise Salda Gölü ve çevresinin korunması çalışmalarının yüksek çevre hassasiyetiyle yürütüldüğü belirtildi. Beyaz Adalar bölgesinde on beş Ekim itibariyle suya girme yasağı getirildiği hatırlatıldı.